Gözlerini açmak yok, tamam mı?
Tamam.
Sakın açma.
Ama hadi artık merak ediyorum.
Açmak yok, bekle.
Tamam.
Tamam, tamam. Tamam, sabırsızlanma. Dur. Bekle. Ne bu?
Anahtar.
Ya niye açıyorsun gözünü? Aa, ben sana boşuna keçisin demiyorum. Bak bakalım, sürprizim.
Paşa Gönlüm Kafe.
Evet.
Bir de Paşa Gönlüme göre cıvıl cıvıl bir kafe açardım mesela.
Kafe mi?
Evet. Böyle kimsenin kimseye karışmadığı, çalışma saatlerinin insani olduğu, Paşa Gönlüm kriterlerine göre çay kahve yapabileceğim bir yer olsun isterdim. Ferit, ben başkasının açtığı bir kafe hayal etmedim.
Ya ben başka biri miyim? Ben senin kocan değil miyim? Bak burası da senin kafen.
Yok, ben kabul edemem. Tamam, teşekkür ederim. Çok ince düşünmüşsün. Ama ben öyle hazıra konacak biri değilim.
Canım sen hazıra konmuyorsun ki. Bizimkisi ortaklık. Ben yatırımcıyım, sen işletmecisin. Sen burayı paşa gönlünün kriterlerine göre işleteceksin. Ondan sonra kazandığımızı bölüşeceğiz. Bence gayet profesyonelce.
Ya tamam, çok güzel bir kafe. Yani hayal ettiğimden daha da güzel bir kafe. Ama olmaz. Yapamam Ferit. Anla işte beni ya.
Aa.
Ama ismini güzel düşünmüşsün. Ya batarsak?
Ya sen orasını düşünme. Bırak yatırımcı düşünsün. Yatırımcılar ne yapar? Bir iş kurarlar. Oraya para yatırırlar. Sonra o iş tutarsa yattıkları yerden para kazanırlar. Senin işletmeci olarak düşünmen gereken tek şey burayı nasıl tutturman gerektiği. Tamam mı? Bunun adına ticaret derler. E hadi ortak. Bak ortak olduk şimdi de.
Ortak mı?
Evet. Merak etmiyor musun? Girelim içeriye. Bir bak bakalım.
Bir ortak olmadığımız kalmıştı. Bakalım daha neler olacak. Ferit, burası çok güzel. Ya kapının rengine falan baksana, çok tatlı. Sıcacık bir mekan burası, çok güzel.
Çok mutlu oldum gerçekten.
Bak, şimdi biz buraya devren kiraladık. Söylediğin gibi içeride de her şey var. Fakat sen değişiklik yapmak istersen söylemen yeterli. İçinden nasıl geliyorsa öyle yap.
Bu kadar güzel bir mekanı ben bile hayal edemezdim. Ya birkaç küçük bir şeyler yaparım belki. Ya bir şey soracağım. Çok mu buranın kirası?
Ya sen niye bunları düşünüyorsun? Bırak yatırımcını düşünsün.
Bak baştan konuşalım. Ben öyle eş dost işi bir ortaklık istemiyorum. Eğer profesyonelce yapacaksak bu işi kabul ederim. Benim yüzümden zarar etmeni istemiyorum Ferit.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Anlaştık.
Anlaştık.
Anlaştığımıza göre artık şu ortaklık ilişkisini bir süreliğine durdurabilir miyiz? Çünkü ben eşimin yeni işini kutlamak istiyorum ya.
Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum gerçekten.
Sen mutlu olduysan başka bir şeye gerek yok.
Ama korkuyorum Ferit.
Neden?
Ya yapamazsam?
En kötü batırırsın, ne olacak?
Eyvah ya deme öyle ya.
Dur dur korkma. Batırırsan da borçlanırsın bana.
Ne kadar borçlanırım?
Çok. Evlilik sözleşmemiz hemen uzar. Süresi de bir ömür olur. Burayı en yakın zamanda batırıyorsun.
Çok güzel.
İyi akşamlar. Pardon, açık mısınız?
İyi akşamlar. Şu an açık değiliz. Ama hazırlıklar bittikten sonra en kısa zamanda açılacağız.
Peki, hayırlı olsun.
Teşekkürler, sağ olun. Bekleriz mutlaka.
Demek ilk müşteriyi geri çevirdin ha? Kesin batarız.
<laughs>
Kabul ettiler. Para hazır mı?
Yanımda.
Alayım o zaman. Bana bak. Dışarıda bekleyen bir dünya adam var. Parayı peşin veren gemiye biner işine gelirse.
Gemi 2 gün sonra limandan Mısır'a hareket edecek. Telefonun açık olsun. Seni aradığımız zaman söylediğimiz yere geleceksin. Bir minibüs alacak oradan seni. Eyvallah.
Dediklerimi dikkatle dinliyorsun değil mi? Evet. Psikopat Baha'dan bahsediyorum. Sakın eli boş geleyim deme. Bekliyorum.
Şuraya bırak kızım. Eline sağlık. Hadi mutfaktaki işleri de tamamla sen. Hii, canım benim, ne kadar güzel olmuşsun sen böyle.
Teşekkür ederim Zümrüt teyzeciğim.
Her şey istediğin gibi mi?
Sayenizde her şey çok güzel. Hakkınızı ödeyemem.
Aa, ne demek. Mutfaktaki hazırlıklar da bitmek üzere. Hadi biz de şöyle oturalım.
Zümrüt teyzeciğim, barda olanları duydum. Geçmiş olsun.
Sorma Betül'cüm.
Ya artık bana da bir şey anlatmıyor Zümrüt teyze. Bana kızgın değil değil mi?
Canım benim, seninle ne ilgisi var? O bu sıralar bütün dünyaya öfkeli.
Sadece Ferit meselesi mi?
Ferit, aklından nasıl çıkaracak inan bilmiyorum.
Zamanla. Zamanla unutacak Zümrüt teyzeciğim.
İnşallah, inşallah.
Artık üzme ne olur kendini daha fazla.
Ne güzel hazırlanmışsınız. Çok güzelsin.
Canım çok teşekkür ederim.
Heyecan var mı?
Biraz.
Hı. Heyecan iyidir. Diri tutar değil mi anneciğim?
Hmm.
Aklıma ne geldi? Hani sen benim düğünümde ayakkabımın altına adını yazmıştın. Bak işe yaradı. Acaba ben de senin istemenle senin ayakkabının altına adımı mı yazsam?
Yani ben o sadece nikahta oluyor diye biliyorum ama istersen yine yazarız.
Yok ya. Saçma sapan adetler. Bana daha keskin çözümler lazım. Anne şundan alabilir miyim canım çekti.
Al tabii canım benim. Betül'cüm, hadi sen de bir şeyler yesene.
Yok Zümrüt teyzeciğim, ben iyiyim.
Heyecandan yiyemiyorsun değil mi?
Evet.
Oo hanımlar. Ne güzel olmuşsunuz böyle.
<laughs> Sağ ol Hüseyin amcacığım.
Handem. Ben hep derim zaten iki tane kızım var diye.
Hüseyin Bey, siz de hiç fena sayılmazsınız yani. Yıllara meydan okuyorsunuz maşallah.
Sağ ol canım.
Kalp Yarası ATV'de.